İskeletler. Kasırgası var, dikkat edelim. Yaramaz. Şuraya zehir şart abi. Tamam. Şimdi bir köstebek. Hasarda bayağı gerideyiz çünkü. Kar topu. Çok güzel. Vuralım abi. Vur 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 vur. Şimdi şöyle bir zehir atalım abi. Sürekli zehir çevirebiliriz zaten. Bir kar topu evrimlisi dönsün. Çok güzel. Zehire ölür mü o şey? Öldü be. Mükemmel. Çok agresif yıldırım. Adam yıldırıma dönecek ama. Sıkıntı o. Köstebek. Abi vur, ne olur vur ya. Adam yıldırıma dönecek ya. Köstebek çevirelim hemen. Hemen köstebek çevirelim o zaman biz de. Şöyle bir zehir. Kulede patla. Oy. Adam yıldırıma dönüyor. Aha tamam, köstebek. Tam zamanında bir evrimli kartopu. Ne olur vurun. Aslanlarım be. Aslanlarım be.